İnsanlar neden hep yarıncı kafadadır?
Güzel yüzün bir kere çok çok güzelsin ve bayağı yakışıklısın. Allah seni nuruyla sarsın. Cennetiyle ödüllendirsin. Cennette de kardeş etsin. Ertelemeci. Allah ayette de söylüyor. Erteleme küfürde bir artıştır diyor.
Evet.
Ayet bak, şeytan Allah'ın. Erteleme küfürde bir artıştır. Müminin erteleme yapması hayati hatalar meydana getirir. Sakın ha, hayırlı iş gecikmeye gelmez.
İnşallah.
Hayırlı işi hemen yapmak lazım. Anında saniyesinde çalışkan olmak lazım. Şevkli olmak lazım. Şeytan atalet verir. Şeytan der ki ertele.
Evet.
Yarın olur, olursa yine ertele der. Gene ertele, gene ertele. Nereye kadar? Cehenneme kadar ertele der. Şeytan ertelemecidir. Şeytanın telkinidir bu.
Evet.
Namazı ertele der. Orucu ertele der. Zekatı ertele. Sevgiyi ertele, saygıyı ertele, muhabbeti ertele, merhameti ertele, her şeyi ertele der.
Evet.
Hayır olan, güzel olan her şeyi erteletir şeytan. Şeytanın bir taktiğidir. Bu oyuna gelmemek lazım. Müslüman hemencidir. Hemen. Hiç gecikmeden.